Merhaba arkadaşlar. Check Up All Star TYT denemesinin biyoloji sorularının çözümünü yapacağız şimdi. 15. soruya baktığımızda omurgalı canlılarda görülebilen birinci öncül eşeyli üremeyle çoğalma, ikinci öncül kemik yapıda iç iskelete sahip olma, üçüncü öncül solungaç solunumu yapma, dördüncü öncül ise ter bezlerine sahip olma özelliklerinden hangileri omurgasız gruplarında da görülebilir diye sormuş. Burada amaç şu. Yani omurgalara dair özellikleri verdik. Hangileri aslında omurgasızlarda görülür diye baktığımızda arkadaşlar mesela ilk öncül eşeyli üremeyle çoğalma omurgasızlarda var. Çünkü bakıyoruz hocam omurgasızlarda kimde görülebilir? Mesela süngerlerde var. Süngerler eşeyli veya tomurcuklanma ile eşeysiz olarak üreyebiliyor. Aynı şekilde sölenterler de aynı durumda. Sölenterlere baktığınızda deniz anasında deniz anası hem eşeyli hem de eşeysiz olarak üreyebiliyor arkadaşlar. Yani birden fazla örnek var. Omurgalılarda da eşeyli üreme var. Omurgasızlarda da var diyebiliyoruz yani. Kemik yapıda iç iskelet derseniz arkadaşlar bunlar da kemik yapıda iç iskelet olsaydı zaten omurgalılar aleminde olurdu. Bunlar da genelde iç iskelet değil. Bunlar da dış iskelet bulunur. O yüzden bu şıkkı zaten göz önünde bulunduramıyorum bile. Sonra solungaç solunumu yapmada en güzel örnek aslında halkalı solucan. Çünkü halkalı solucanın suda yaşayan formunda solungaç solunumu gözleniyor. Karada yaşayan formunda ise deri solunumu gözleniyor arkadaşlar. O yüzden halkalı solucanı omurgasızlarda solungaç solunumu yapabilir de kullanabiliriz. Ter bezlerine sahip olma ise yalnızca omurgalı canlılarda görülebilen bir özellik. O yüzden buradan rahatlıkla herkes C şıkkını bulabilmiştir diye düşünüyorum. Sonra 16. soruya baktığımızda aşağıdaki tabloları bir ailedeki anne ve babanın kan gruplarının çökelme durumları gözlenmiştir diyor. Şimdi tabloya baktığımızda A'da çökelme var. Demek ki A kan grubu, B'de yok. Yani AB olamaz. RH'da da çökelme olmadığı negatif. Yani buradaki kan grubumuz A negatif olabilir. Sonra baktığımızda hocam ben buraya baktığımda mesela şu an anneye bakıyorum. Anne A'da çökelme yok, B'de çökelme var. Sonra antikorunda da çökelme olduğu için ben bunların B pozitif olduğunu varsaydım. Sonra da kendimce A0 küçük r küçük r, A B0 büyük R büyük R ya da büyük R küçük r şeklinde olabilir diye bir varsayımda bulundum tabloya göre. Sonrasında ise yavaş yavaş çözmeye başladım. Zaten diyor ki buna göre bu aileyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakıyorum. Doğacak çocuğun kan grubu BRH pozitif olabilir. Şimdi benim yazdığım, en başta tahmin ederek yazdığım tabloda bile B0 büyük R küçük r gelebildiği için bu doğacak çocuğun BRH pozitif kan grubunda olabileceğini düşünürüm. Sonrasında Anne ile doğacak çocuğun arasında RH uyumsuzluğu görülmez diyor. Çünkü arkadaşlar burada kan uyumsuzluğu görülmesi için annenin negatif kan gruplu olması lazım. Ama anne zaten pozitif kan gruplu. O yüzden pozitif kan gruplu bireyde uyuşmazlığın görülme şansı zaten başta yok olmuş olur. Doğacak çocukları AB0 ve RH sistemine göre en fazla 6 farklı genotipte olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar ben kendi tahminimde bile tabloya bakarak A0 küçük r küçük r, B0 büyük R büyük R ya da büyük R küçük r şeklinde yazdığımda bile 8 çeşit gördüm. Böyle yazdığımda öyle 8 çeşit gördüm ki bu en fazla <clears throat> 6 farklı genotipte olabilir demiş. Yani benim yazdığımda bile 8 çeşit varsa bu kesinlikle yanlış derim. Çünkü sınavda hani bir an evvel hız kazanmam gerekiyor. Çocuklardan birinin kan grubu ABRH negatif ise bu durum anne ve babada çekinik gen olduğunu gösterir diyor. Çünkü arkadaşlar çocuğun negatif olabilmesi için buranın küçük r, küçük r şeklinde gelmesi gerekiyor. Bunun da bir tanesinin anneden bir tanesinin babadan gelmesi şartı vardır. Zaten bunu da düşündükten sonra cevabı rahatlıkla işaretleyebilirsiniz diye düşünüyorum. 17. soruya geldiğimizde bu birazcık daha yani genel kültür sorusu gibi düşünülüyor. Bakıyorum güneş enerjisinin besinlerin yapısındaki kimyasal bağ enerjisine dönüşerek üreticiden tüketiciye doğru aktarılmasına besin zinciri denir. Besin zincirinin bize tanımını yapmış. Sonra besin zinciriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakıyorum. Piramidin tabanından yukarı doğru her trofik düzeyde birey sayısı azalır. Fakat kural olarak canlının vücut büyüklüğü artar. Evet, kütlenin artacağını, birey sayısının azalacağını söylemiştik. Farklı komüniteler içinde yer alabilen bir canlı türü besin zincirinde birden fazla beslenme düzeyinde de yer alabilir diyor. Farklı komüniteler içerisinde yer alıyorsa birden fazla beslenme düzeyinde de zaten rahatlıkla yer alabilir canlı. Enerjinin aktarımı aşamasında besin zincirinde potansiyel enerjinin bir kısmı ortama ısı olarak verilir. Evet, hatta bu ısı belli bir zaman sonra enerji kaybına yol açacaktır. Bu da doğru. Son seçenek, besin zincirinde otçul bir hayvan sadece etçil beslenen canlılar tarafından besin olarak kullanılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar insanlar düşünüyor, tamam hocam işte etçil canlılar tarafından besin olarak kullanılabilir diyor ama tek bu mudur acaba, otçul canlıyı sadece etçiller mi besin olarak kullanır derseniz hiç aklınıza saprofitler gelmemiştir o zaman derim ben. Hani sadece demeseydi insanlar büyük ihtimal bunu kabul ederdi ama burada bir sıkıntı var. O yüzden cevabımız D seçeneği olarak çıkıyor.
Sonra 18. soruya geldiğimizde bu soru eminim basit gelmiştir hepinize. Hücre duvarı ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğru değildir diyor. Bakıyorum şimdi. Bakterilerde, arkealarda, mantarlarda ve bitkilerde hücre zarının dışında bulunur. Doğru. Peptidoglikan yapılı, yalancı peptidoglikan yapılı, kitin yapılı ve selüloz yapılı çepere sahipler. Bitki hücresindeki hücre duvarında fruktozdan meydana gelen selüloz polisakkariti diyor. Arkadaşlar zaten selülozun formülü bile insanlar fruktozu görür görmez hocam glikoz olmamalı mıydı deyip yanlış olduğunu görürler. Selüloz çeper sayesinde bitki hücreleri turgor durumunda kalabilirler. Süper, doğru bir şey bu düşünce. Çünkü bu sayede bitki diklik kazanır, canlılık gösterir diyeriz. Sonra D seçeneğinde hücre duvarı cansız, hücre zarına göre daha kalın ve dayanıklı bir yapıya sahip olduğundan bitki, mantar ve bakterileri dışarıdan gelebilecek mekanik etkilere karşı korur diyor. Bence gayet mantıklı. Cansız olduğundan tam geçirgen özelliğe sahiptir. Evet. Yani burada zaten şurada fruktoz diyerek çok büyük hata etmiş oluyor. 19. soruya geldiğimizde çok hücreli canlılarda hücrelerindeki bazı organellerin sayısının artması, hasarlı dokuların onarılması, bazı canlılarda rejenerasyonla üreme ve protein sentezi olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinde mitoz bölünme doğrudan görev almamaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar düşünüyorum. Hocam hücrelerdeki bazı organellerin sayısının artmasını direkt mitoz bölünmeye bağlayabilir misiniz? Hayır. O canlı belki mayoz bölünmede yapıyor olabilir. O yüzden bir istediğimiz şık olabilir. Almamakta olanı soruyor. Hasarlı doku onarımı. Hocam dokuların onarımı eğer bizden bahsediyorsa mitoz bölünmedir der herkes. Bunu rahatlıkla mitoza bence dahil etmişsinizdir. Rejenerasyonla üreme zaten eşeysiz üreme örneğidir. Eşeysiz üremenin temeli mitoza dayanır hocam. Bunu da dahil ettim. Ki protein sentezi hep deriz ki interfaz aşamasında ATP sentezi gerçekleştikten sonra her aşamada aslında biraz da olsa protein sentezi meydana gelebilir ama sadece mitoz için geçerli değil. Mitozda da mayozda da bu iş dahildir derler. Buradan rahatlıkla eminim hepiniz C öncülünü işaretlemişsinizdir. Sonra bu soruda arkadaşlar yine şekil mantığıyla gidebilirsiniz. Hocam bir nükleotit vermiş ama sonuçta buranın fosfat yani fosforik asit olduğuna eminiz. Buranın sonuçta 5 karbonlu şeker olduğunu biliyoruz ama o dakikadan sonra iş size kalmış. Hocam deoksiriboz şeker de olabilir. Riboz şeker de olabilir. Burada azotlu organik bazdan bahsedeceğiz. Artık kimi yazarsanız. Yeter ki azotlu bir organik baz yazın da kimi yazıyorsanız yazın dediğimde bakıyoruz şimdi hangisi doğru diyor.
Sadece K inorganik yapılıdır. Evet, fosfat harici. Burada karbonhidratlar var. Burada da nükleik asitler var. İkisi organik yapılı L ile M. K ise inorganik yapılı. Gayet mantıklı. L diyor tek çeşit olduğundan. Bak tek çeşit. Ki ben daha demin deoksiribozu var, ribozu var dedim. Bir kere kardeşim tek çeşit değil. Ya deoksiriboz şeker ya riboz şeker. O yüzden 2'nin doğru olma şansı şu an zaten gitti. M diyor başka bir nükleotit ile ikili veya üçlü hidrojen bağı kurabilir. Adeninle timin ikili, guaninle sitozin biliyorsunuz ki üçlü bağ kurar. Zaten bu da mantıklı. Sonra hocam K ile L arasında ester bağı. Yani şu arada ester bağı var diyor. Doğru. L ile M arasında ise glikozit bağı var diyor. Doğru. Bu öncülleri de doğru vermiş arkadaşlar. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. 2 hariç hepsi doğru. Yani buradan cevabımız E öncülü çıkmış olabilir. İnşallah arkadaşlar denemeniz iyi geçmiştir. Evde yaptığınız bir deneme. Yine aklınıza yatmayan hocam şu şöyle olabilir mi dediğiniz bir soru olursa istediğiniz zaman bana sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.